Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Ağrılı kardeşlerim, bacılarım, değerli misafirler ve Hür Dava Partimizin yönetim kurulu üyeleri, hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Nur suresinin 42. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lillahi mulku semavati vel ard ilallahil mesir. Estaizu billah. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır ve dönüş ancak Allah'adır. Şehit Hasan el-Benna şunları der. Kardeşlerim, Kur'an sağımızda, sünnet solumuzda olduğu halde yola koyulmuşuz. Gayemiz insanları İslam'ın emir ve yasaklarına davet etmektir. Bizim siyasetimiz bundan başkası değildir. Bu kötüye gidiş ve bozulmaya sürüklenmişin önünde duran, direten ve karşı koyan ciddi bir gücün bulunması gerekmektedir. İnşallah bu güç Hüdapar olacaktır.
Xelkê Ağrıyê, gelê mensûbê me basına medyayê, Hür Dava Partisi, Partiya Doza Azad, Hizba Doza Azad, partiyeke nû, rengekî nû ew ê bidin siyasetê. Di tarîxa siyaseta Türkiye'de partiyeke bi vî hawî nehatiye, dengê mezlûma, dengê musted'efa. Malum e, sistemin gayri meşru, gayri meşruti ji wan diwelide, gayri meşruti ji wan dikeve. Em we nas nakin, ka hûn çi didin ji me re. Malum e, tedî gotinê pêşiyê me heye, dibêjin gotineke ku nehatiye gotin nemaye. Her kes hatiye û gotiye. Xasen di seha siyasetê de her kes hatiye û gotiye. Ne tiştê ku hatiye bîra wan, tiştê ku hatiye ber xiyala wan. Ji vir û derewa xiyala wan gaştê kur û gotine. Tiya xwe nakin alet ji bona siyasetê, em ê siyasetê bikin alet ji bona dînê xwe, ji bona bîr û baweriya xwe. Em ê siyasetê bikin alet ji bona qewmê xwe eciqandî, mezlûm, mustez'ef ku kî hatiye û çûye zulm li wan kiriye. Em ê siyasetê bikin alet ji bona van tişta.
Siyaset ji me re ne meqsed e, ne amaca xapandinê ye.
Ve bunların önüne geçilmelidir. Bu çabalar iki ayağı olan bir ideoloji kapsamında topluma uygulanmaya çalışılmıştır. Birinci ayak ile insanların dinlerini tam olarak yaşamaları önüne engeller koyulmuş, dini bir takım kavramların içi boşaltılmış ve din kontrol altına alınmaya çalışılmıştır. Bu toplumu çözen, aşındıran ikinci ayak ise ulus devlet kapsamında Türkleştirme ve toplumun Türk olmayan diğer unsurlarını yok sayma şeklinde cereyan etmiştir. Birinci ayak ile bizim ortak paydamız olan İslam dininin topluma bağlı olduğu temel harç olmaktan çıkarılmaya çalışılmış. İkinci ayak ile de kardeşlik kavramının içi boşaltılmış ve bu duyguların köreltilmesine çalışılmıştır. Ve bu nedenle de toplumda çok ciddi ırkçılık tartışmaları başlamıştır. İşte bu yüzden biz ne diyoruz? Türkleştirme çabalarından vazgeçin diyoruz. Zira bu toplumun temeli İslam'dır, başka maya da tutmaz. Bakın kardeşlerim, yıllardır Kürt sorunu diyorlar. Çözüm süreci.
Özellikle tüm annelerimize ve başlarımıza açılış programında emeği geçen tüm kardeşlerimize.
Ben nasıl gitmem oldu?